Pirinçleri çok sert geldi. Kimisi yani
Pirincinle alakalı herhalde.
aa, ne bak burada da belli. Suyunu az koymuşsunuz. Hatta şöyle göstereyim. Bak bak bak.
Suyunu çektirmek için neler yaptık biliyor musunuz?
Ayrıldı tam
<laughs> Bence pirinç karışık.
pirincin karışık olması değil, aralarında sertlikler geliyor.
Muhakkak. Bak bir tarafı lapo gibi.
Yani
Evet.
Bir tarafı bence pirincin cinsinden.
ya-
Suyunu da inanın o kadar tekrar bile ilave ettim fırındayken. Çektirmek için bayağı bir mücadele ettim. Fırında da bıraktım zaten.
şöyle söyleyeyim, etini biraz kuru yavan buldum. Daha böyle ıslak, nasıl diyeyim? Sadece mühürleyip de mi koydun eti?
Yok, direkt haşladım eti.
Hı hı.
Sonra fırına kuruyacak diye zaten mühürlemedim.
Ha, mühürlemeden haşladın.
Çünkü sırt kullandım onun için.
Tamam, biliyorum.
Boyun değil miydi bu?
Boyun sırt arası orada bir parça böyle.
Boyunla sırt arası.
Hı hı.
Lezzetsiz mi olmuş kapama?
Evet.
Gülcan Hanım, sessizsiniz siz bugün. <clears throat>
Yani beklediğim gibi olmamış.
Acıktım. <laughs>
Beklediğin gibi olmamış.
Evet, pirinçlerde sıkıntı var.
Evet. Gerçekten beklediğim ama severim ben bunu da çok.
Ama eti öyle güzel pişirmiş. Bence fırında bence kurudu. Biraz da bıraktık ya, koştum ya içeriye.
Hı hı.
Herhalde o orada kurudu.
Peki patatesleri nasıl buldunuz?
Olabilir. Ha, patatese bakmadım, pardon.
Patatesi yanına uyumlu buldunuz mu?
Yani çok da uyumlu bulmadım açıkça söylemek gerekirse.
Ne olabilirdi bunun yanına?
Ne gibi?
Yani bir
Mesela?
Tabak
görsel olarak tabakta kap.
Ha.
kalabalık görünsün diye.
Ha, tabağın kalabalık görünmesi önemli değil. Bence bu lezzetli olsaydı patatese bile gerek kalmazdı.
Lezzetsiz olacağını düşündüğü için mi patatesi yanına ekledi?
Evet.
Yok.
Risk almamış.
Ben aslında çok büyük <laughs> risk aldım ama <laughs> dedim ya
Ne gibi, sizin aldığınız risk neydi?
Ne, evet.
fırında zaman kısıtlı yine bunda da hani mevzu ettik ya böreklerde de.
Pilav fırında pişmez diye mi?
Yani ben onu bir tencerede mi pişirsem diye düşündüm. Tencerede mi kapatıp yapsam diye düşündüm.
Şöyle söyleyeyim, üstünü kapadın mı tepsini? Mesela işte o yüzden.
Kapamadım. Ama ben pirinci ayrı pişirdim. Sonra çekmeme yakın eti koydum.
Ha, tamam ben anladım biliyorum ama üstünü mesela tepsinin alüminyum folyo ile bir kapasaydın o buhar, evet, kurumaz.
O zaman et kurumaz mıydı?
Pirinç çekmeyecek telaşı yaptım. O yüzden kapamadım.
İşte onun için hem pirinçlerinde daha güzel pişerdi o zaman.
Peki. Yasemin Hanım, siz nasıl buldunuz kapamayı?
Ben beğenmedim.
Siz niye beğenmediniz?
Etim zaten farkındaysanız kupkuru. Hiç yağsı yok, tuzu yok. Bir de benimki yanmış bazı yerleri.
Yanmışlık var mı?
Evet, ha burada kara.
Gülcan Hanım'a da gösterin, kendisi de görsün yanmış olduğunu.
Pardon, pirinçler yapışmış. Bakın karalık. Gördünüz mü? Yanmış.
Minimum <laughs> bir yerde, hiçbir yerde başka.
Patatesi çok acı. Hafif de sertlik var. Böyle yumuşaklık ağzımıza gelmiyor.
Vallahi gayet güzel bak nasıl.
Sadece pilavı çok güzel. Evet, yumuşak olmuş pilavı.
Ama biraz şey, ben mesela pilavda kendime de söylüyorum.
Şimdi bana çok sert geldi pilavlar özellikle dişime.
Yerinde.
Ben
Bak bazı tarafı çok
Olabilir. Hı hı.
yorumumu bitireyim.
güzel bir. Ben de pirincin azizliği diyorum.
Ayşe Hanım ondan sonra devam eder istediği kadar. Salatayı da çok ekşi, aşırı ekşi. Yani ekşilik çok var. Limonu, nar ekşisi var mı bilmiyorum.
Yok, limon, zeytinyağı, tuz.
İşte bana çok ekşi geldi.
Yiyemedim. Sadece pirincini çok beğendim. Ve pilavını beğenmedim.
Beğenmediniz yani ana yemeği. Sizden o zaman puan gelmeyecek ana yemek için.
Bu bir 3-4 günden beri ben marifetliyim deyip anlatıp da ben Gülcan Hanım'dan çok çok benim yaptığım yorumlara karşı beni yerin dibine sokmasını beklerdim. Ama ya marifetli konusu yani benim ağzımı kapatıp evet ben pişman oldum demem gerekiyor.
Estağfurullah. Yani maharetlik konusunda
Yani yerin dibine derken o bahanede
olsaydın der miydin pişman oldum diye?
Demez.
derim.
Demez, mümkünatı yok.
Asla demez.
Asla, asla.
Ben size
Kesinlikle söylerdi. Çok dobra bir kadın.
bir şey söyleyeyim mi?
Söylerdi pişman olduğunu.
Bak aha nimet önümde gerçekten söylerdim.
Söylerdi.
Bak Berin Hanım dobra olduğunu düşünüyor Yasemin Hanım.
Gerçek.
Evet.
Ben
Kesinlikle
Ben asla düşünmüyorum.
söylerdim.
gözlerinden belli yani.
Hayır, dobra değil.
Neyse o.
Sadece bazı şeylerde insanı farklı yerlere çekiyor.
Kesinlikle dobra.
Hiçbir yere çekmiyorum.
Hiç o konuya da girmek istemiyorum.
Peki.
Nereye çekiyorsam söyle.
Yok, hiç o konuya girmeyeceğim.
Yani içindekini söyle. Hayır gir bir şey söyledin mi konuyu?
Hiç o konuya şu an girmeyeceğim.
Bak söyle.
Uzatma, uzatma.
Masaya bir şey attığın zaman söyleyeceksin. Kadir Bey masaya bir laf attığı zaman devamını getirsin. Lütfen rica ediyorum.
Konu uzamayacaksa siz isterseniz söyleyebilirsiniz bu arada.
Rica ediyorum.
Yo, uzar çünkü ben ona bak.
Yani Yasemin Hanım da...
Ben aslında Berin Hanım'ın söylemesini beklerdim. Dün peçeteyi fırlatıp atması. Bak ben herkesi gözlemliyorum.
Atmadım. Ben böyle yapmadım, böyle yaptım. Bunu dedim kimse kullanmadı, böyle yaptım.
Hayır yaptı. Aynen
Yapmadım benim.
Atmadı, atmadı.
umarım televizyonda da göster.
Atmadım. Kusura
Atmadı,
Bu
bakmayın.
atmadı.
hayır attı bu şekilde
Kayıtlarda var.
Ayşe Hanım.
Atmadı, atmadı.
bu muydu dedi böyle.
Çok özür dilerim. Dünün ev sahibi Berin Hanım'dı. Berin Hanım'a soralım.
Hı.
Berin Hanım.
Ben attığını görmedim. Sadece bunu kullanmadınız dedi.
Bunu kimse
Ha, bunu
Kullanmadı dedi.
kullanmadı dedim, böyle yaptım.
kullanmadınız bunun için mi yaptınız dedi.
Ama
Aldı öbür elindeki.
Atmak budur.
atmak böyle oluyor.
Evet.
Atmak aha budur.
Atmadı.
Bak ben onu attım.
Sadece böyle salladı.
Özür dilerim siz şey yapmadım. Göstermek amaçlı attım.
Heh, tam da bunu bahsediyordum.
Bak özür diliyorum bak.
Senin böyle olduğunu.
Sen laf anlamıyor musun Ayşe Hanım? Ben göstermek amaçlı attım. Bak beni sinirlendiriyorsun. Ben sana diyorum ki ben bunu
Eyvah, şeker yükselir bak. 112'yi
Ne dedim demin?
Bir
gösterdim, buraya
çağırmamız lazım.
saniye, bir saniye.
koydum.
Demin ne demek istediğimi anladınız.
Beni bak kendine sıçratıyorsun şu anda.
Yasemin Hanım siz de sakin olun lütfen. Yasemin Hanım diyor ki ben atmadım.
Hayır kendim
Şimdi ev sahibi olarak Berin Hanım diyor ki ben attığını
atmadım yani.
Atmadı.
görmedim.
Sadece kameralar tekrar göstersin.
Salladı. Bunu kullanmadınız dedi.
Ben bunu gösterdim.
Kayıtlarda belli, görülür.
Kenara koydum. Böyle yaptım bak. Bunu hiçbiriniz kullanmadınız dedim, böyle yaptım.
Göreceğiz, izleyeceğiz, göreceğiz.
Peki.
Hiç kimse bunu kullanmadı Gülcan Hanım dışında.
Ama artık eskisi gibi onlar yok.
Gülcan Hanım
Benim
Nasıl yok?
dışında bak deminden beri
Var.
çeyizimde de yok.
bekliyorum.
Bunlar mı yok?
Evet,
Hani vardı da ne oldu?
Hala var.
Size soruyorum.
ben masa örtüsü alırken,
Kullanıyorlar.
Ayşe Hanım,
hayır ben masa örtüsü
Dur, Yasemin Hanım ne anlatmaya çalışıyor dinleyelim.
Rabia Hanım size soruyorum. Niye kullanmadınız? Hani çok ısrar ettiniz masada süs süs.
Ben kullandım da düştü galiba yere.
Alın size süs. Bir tek Gülcan Hanım kullanmadı. Kullandı pardon özür dilerim. Geri hiçbiriniz de kullanmadınız. Ben yaptığımı söylerim Kadir Bey.
Değinmek istediğiniz konu burası mıydı Yasemin Hanım? Peçete konusu muydu değinmek istediğiniz konu Ayşe Hanım?
Kimse beni bu masada hayır, hayır ne dediyse söyleyecek.
Fazlası var. Şu an artık ileri gitmek istemiyorum.
Ben kesinlikle yapmadığım şeyi yapmadım demem. Yaptığım şeyi de yaptım derim. Ben
Yasemin Hanım, seninle bu polemiğe girmeyeceğim.
Ya soframda gerilmeyelim lütfen.
Konuyu kapatmıyorum.
Gayet güzel yiyoruz,
gireceksin,
Niye gireceğim
içiyoruz.
gireceksin, gireceksin.
ya?
Bu masada benimle konuşuyorsan
Kendini ne sanıyorsun sen?
Çok ayıp, çok ayıp.
gireceksin.
Lütfen çok özür dilerim
Gireceksin.
Aa,
arkadaşlar.
Üsluplarınıza dikkat edelim lütfen.
Küçük çaplı at
Gireceksin.
Bak milyonlarca insan
Yasemin Hanım sakin olun. Ayşe Hanım siz de lütfen
sakın.
Sen
Sakın deneme.
sakin olun. Yasemin Hanım, Yasemin Hanım, Yasemin Hanım, Yasemin Hanım, Yasemin
kimsin ya? Sen kimsin?
Sakın deneme.
Hanım.
Yasemin Hanım, gerçekten bugün hiç ağzınızın ayarı yoktu. Söylenmeyecek şeyleri söylediniz.
Yasemin Hanım'ın yaptığı çok yanlıştı. Ayşe Hanım'a çok saygısızlık yaptığını düşünüyorum.
Evet sayın seyirciler, az önceki gerginlikten dolayı tekrar kusura bakmayın. Yasemin Hanım sinirlerine hakim olamadı ve programımıza ve yarışmacılarımıza hak etmediği davranışlarda bulundu.
Öncelikle Ayşe Hanım adına ben özür diliyorum. Ve maalesef ki Yasemin Hanım'ı diskalifiye etmek zorunda kaldım ve kendisini uğurladık. Çünkü ekran önündeyiz, seyircilerimiz izliyorlar bizleri. Onlara karşı da büyük bir saygısızlık. Öncelikle Ayşe Hanım'a da büyük bir saygısızlık. Herkes birbirini burada eleştiriyor. Herkes eleştiriye açık olmak durumunda. Eğer ki eleştiriye açık değilseniz o zaman bu programa gelmeyeceksiniz. Yapabilecek bir şeyimiz yok. Herkes istediğini söylüyorsa istemediğini de işitecek burada. Ha, savunma tarzınız vardır, savunursunuz kendinizi ama onun da bir haddi yeri vardır. Ayşe Hanım siz de lütfen kendinizi hiç üzmeyin, sakin olun.
Aynen, hudut var.
Arkadaş zaten gerekli uyarıyı da aldı. Kendisiyle yollarımızı ayırdık maalesef ki. Şu saat itibariyle Yasemin Hanım diskalifiye olduğu için onun size vermiş olduğu puanlar da silindi. Toplam puanlarınızı finalin sonunda açıklayacağım tek tek. Evet, şimdi günümüze tekrar dönüyoruz kaldığımız yerden. Lezzetli bir şekilde sohbetimize, muhabbetimize devam ediyoruz. Ayşe ablacığım iyi misin?
İyiyim.
İyisin biraz daha.
Evet.
Gerekli uyarıyı aldı Yasemin Hanım. Peki Berin Hanım'dan devam edelim. Berin Hanımcığım nasıl buldunuz ana yemeği?
Pilavı biraz ben lapa buldum ama tadı güzel. Yani pişmiş. Birazcık lapa pişmiş geldi.
Sana pişmiş geldi mi?
Ama birazcık lapa olmuş.
Bak bir yer yer demek. İşte bir yer kıtır kıtır.
Fazla pişmiş.
Evet.
Ben de onun farkındayım işte.
Bana demek ki bir tarafı biraz pişti, bir tarafı
Bence pirinçle alakalı o.
Peki lapalığına ne diyorsun?
Şeyde
pirinçle alakalı olabilir.
Pirinçle alakalı bence o.
Şimdi bak bir saniye, pirinçle alakalı da hayır, lapa olması gerekiyor mu bu pilavın?
Kadir Bey, suyunu nasıl çektirmeye uğraştık. Şimdi ben onu kapatmaya yakın kıtır geldi bana.
Tamam.
Telaş bile yaptım acaba ne olacak diye.
Suyunu ayarlayamamış olabilir misin?
Fırında yo, ölçülere göre yaptım. Sadece ocakta pişirip tekrar tepsiye aktarsaydım, direkt fırına sürseydim orada bir hata olabilir. Ama ben yine kızacaksınız belki ama anneden <laughs>
Yok.
yok canım, estağfurullah.
gördüğüm şekilde. Çünkü Ayşe abla dedi ya, annemizden öğrendik.
Tabii.
Belki siz de annemizden öğrendiğimiz için yemekleri ona göre yapıyoruz.
Peki hanımefendiye lapa geldi. Eti için ne diyorsun?
Et de çok kuru olmuş.
O da fırına biliyor musun?
Aşırı kuru, sert.
Aslında düdüklüden
O
Ağzımda tıkır tıkır.
çıktığında lokum gibi bir etti.
kadar lokum gibi.
İşte
Ama
Tahmin ettim.
fırında fazla tuttuğu için olabilir.
Ayşe Hanım dedi ya üstünü örtseydin keşke diye.
Üstünü örtseydi evet, folyo bir kağıtla üstünü örtseydi.
Yok, biraz fırında yine kaçırdık. Demin müsaade aldım ya orada yanıyor.
Ha, orada kuruttum.
Yoksa yine öyle olmayacak.
Peki patatesi uyumlu buldun mu?
Patates de çok acı geldi.
Evet.
Patates çok acı olmuş, baharatlı olmuş.
Baharattan dolayı. Peki Rabia Hanım.
Pilavın bir tarafı bana da lapa, diğer tarafı da çok katır katır kaldı.
Aynen öyle.
Çok fazla yapışıyor. Yani kuruluğundan olması gerekiyor.
Üst kısmından mı?
Evet, içi çok güzel aslında iç tarafından yediğimiz zaman. Patates abla çok acı olmuş. Bunda da çeşni var değil mi?
Onda kekik var, karabiber var, çeşni de attım.
Attığın çeşni de. Tamam.
Çeşni de var. O çeşni bugün bir tek bende yok.
Ve kırmızı toz biber de attım.
Her şeyde var o çeşni.
Tamam.
Peki.
Salata limonu birazcık kaçmış abla.
İşte ben limonu çok sevdiğim için.
<laughs> Kendi damak lezzetine göre yapmış.
Evet.
<laughs> Ona da kızacaksınız ama babam çok limonlu seviyor.
Limonu biraz az. <laughs> Yok.
Siz hep babanıza göre yapmışsınız yemekleri o zaman.
<laughs> Babamı anneme göre.
Evet. Limonu ve tuzu biraz tık. Ben biraz tuzu seviyorum. Biraz tık olsaymış güzelmiş.
Peki sen Gülce Hanım'dan ümitliydin değil mi?
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.